Elazığlı iş adamı Recep Alyamaç'ın annesi Zinet Alyamaç hayatını kaybetti. Merhume Alyamaç, İzzet Paşa Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğa uğurlandı.
Elazığlı iş adamı Recep Alyamaç'ın annesi Zineti Alyamaç vefat etti. seksen beş yaşında hayata gözlerini yuman merhum Alyamaç için öğlen namazına mütakip İzzet Paşa Camii'nde cenaze namazı kılındı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Merhume Alyamaç kılınan cenaze namazının ardından Harput'taki aile mezarlığına defnedildi. Alyamaç ailesi taziyeleri Alyamaç sitesi ikinci blokta kabul edecek. Kanal Fırat Televizyonu olarak merhume Zineti Alyamaç Allah'tan rahmet, kederli Alyamaç ailesine başsağlığı ve sabır diliyoruz.